Harun yaz abi. Bizim şu an bildiğiniz üzere iki tane bombardıman filomuz vardı. Bomba yapabilen yani atabilen sadece.
Artık yok.
Artık bir tanesi kaldı. O da hançer filomuz. Şu an hançer filosunda artık önlemler alacağız. Ne gibi önlemler? Mesela bombalama yapmadan önce artık orada bir eğitmen ya da bir personel şartı koyacağız. Çünkü nereye bombaladığını göremiyoruz. Yani biz olmuyoruz. Adam diyor ben oraya bombalamadım diyor. Bunun önlemini alacağız. Ek olarak artık HTKK izinlerde yani bu ne kadar olacak? Bir ay falan ya hançerde süresiz ama şu an yaklaşık bir iki ay boyunca artık uçaklar izin aldığı zaman uçağın başında biri durmak zorunda izin aldıktan sonra bombalama yapmaması için. Bu bir ay falan sürecek. Ek olarak bu bombalamalarda eğer bizden biri en küçük SS'de ya da ne bileyim kazayla dalsa bile ya da arabayla, helikopterle gövde gösterisi bile yapsalar size hiç acımadan ilk önce eğer yaptığının boyutuna bağlı. Mesela arabayla gelip racon keserse direkt tenzil, ardından 1000 GC, gene yaparsa gidip dalarsa direkt BL alacağız branştan. Bu birinci önlemimiz, biraz ağır ama
Bir şey kamikaze yapanlara ne yapıyorsunuz?
Kamikaze direkt BL, o ban direkt HKK'dan.
Ha tamam.
Onu demeye gerek yok yani.
Tamam, iyi ki Japon
Ne gibi önlemler aldı? Buna değinebilirler mi birazdan?
iyi, iyi ki Japon grubu değiliz amına koyayım var ya.
Bunu da istiyorum.
Ek olarak mesela diyelim ki KK bize saldırdı.
Ha.
Biz base olarak ben zaten en başından beri base dalmamalarını söylüyorum benim personellerin. Çünkü yani dalınca daha da kızışıyor işler. Bu sayede iyice birbirimize girmeye başlıyoruz. Sağ olsun Ebu bize biraz koruma sağladı. Tam böyle kızgın olduğu, daha böyle harlandığı zaman. Ama bizim de tabii KK'dan biraz isteklerimiz var. Örneğin ya bizimkinin işlerinden biliyorum bombalama yapan hala olacak. Yani toksikler var. İşte karambol denilen ekip olsun ya da ne bileyim bir tane bunu bildiği halde gidip yan hesabıyla bombalayanlar da olacak. Ama KK'dan tek isteğimiz bu bir ay boyunca herkesin dişini sıkıp birbirine karışmaması. Yani bir ay boyunca eğer bunu sağlarsak bir daha zaten kavga çıkmaz yani. Çünkü adam
15 Temmuz hayır.
Ne?
ya onun gibi bir şey olur. Bizim şu an isteklerimiz, şeylerimiz bu. Personellerin ne olursa olsun sıkıp kavga etmemeleri, birbirlerine sataşmamaları. Yani daha nazik, iyi davranmaları. Yani bombalansa bile tanka alıp da ya sizin ben ta deyip de dalmayın yani. Bizim tek isteğimiz bu. Biz gerekli önlemleri zaten alıyoruz en ağır şekilde.
Ha amına.
Benim diyeceklerim bu. KK lideri zaten bir şey bırakmadım. Neyse sendeyiz.
Biz de aynı şekilde önlemlerimizi aldık.
Ya ama bu kadar olmaz ki ya. Ya hiç mi önlemim yok ya?
Evet lütfen ben de bunu söyleyeceğim. Bir dakika bir fısıldayabilir miyim? Bir müsaade edin. Sayın Ebu Paşam. Ebu Paşam.
Efendim pardon bir dakika.
Telefon çalıyor.
Dur, dur bir dakika.
Bu Nokia'nı kapat ya.
İyi Allah'ım.
Tamam efendim buyurun.
Ya bu kek hep aynı şekilde aynı şekilde diyor. Bu böyle olmaz ki. Onlar ne önlem alacak?
KK
Harbi ya.
Ya oğlum işte tankın önüne
mı? KK mı? Tamam. KK siz ne yapacaksınız?
Hadi.
börüleri koyduk. Birkaç günlüğüne tank sürme iznini kapattık. İzin alımları artık kapalı şu anlık.
Oğlum biz bir ay koyuyoruz. 3 gün koyuyoruz.
Bence tankı sadece MR'ler falan sürebilsin gibi şeyler yapılabilir.
Yok, o bile yok artık.
MR kolay ya.
Zaten kirpiye izinsiz el süreni uyarısız direkt BL alıyoruz bu saatten sonra.
Mantıklı.
Bu olaylardan ötürü
Geçen mesela Kirpi'de biri Aziz arabasını takip ediyordu. Bizzat ben gördüm. Uyarın lütfen.
takip etsin ne olacak?
Aziz aracını mı? Niye takip etsin?
Evet.
Aynı yol yani.
Adam bizi takip ediyor. Yani <laughs> aynı yol derken her yer mi aynı yol yani nereye gidersek?
Ama yani belirli bir rota var. Tır diyorlar TA'ya oğlum.
Parkurun arkasına gidiyoruz.
Bilerek yaptıklarını düşünmüyorum.
Artık bizim
Parkurun arkasına
Ta
adam
gidiyoruz.
base'e kadar sizi takip ediyorlarsa uyarırsınız.
Sınır müfettişlerini ziyarete gidiyoruz.
oğlum
Oraya da giriyor adam. Yani
Ha.
Ha,
adam
<laughs> sonra inip
şey
utanmasa garaja girecek.
paşam size bir şey söyleyecektim diyor.
ya
Adam sapık o zaman bir şey diyemeyiz ya.
Ha. Da o olayı duydum ben.
bak şimdi
Tamam.
Ha,
dün ne oldu biliyor musun? Dün biz sesi Johnny map'e girdi şey dedi.
Biliyorum.
KK'ları ben SM base'inde miyim gidin bakın dedi Johnny. Sonra bunlar tankla gitmiş amına koyayım personel şikayet ediyor.
<laughs>
Ha, tankla kirpiyle girmişler oğlum. Ben de dün öğrendim.
Efe bir de Harun değil mi?
Ne anlatıyor?
Dur oyuncu aga da vardı.
Yo ben yoktum lan.
Yok öyle değil. Ha geldi mi? DM'den bir şey attı.
Ha.
Ha tamam. Tamam. Evet toplantının sonlarına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Yok dur.
Hadi bay bay.
Bir şey diyeceğiniz mi?
İmzaladım lan.
Hadi bay bay.
Yalnız bu EKK'nin bize ayar yapması falan yani
Ne?
Racona sığmıyor diyorsun ya.
hayırdır racona racon yani. Ayıp değil mi oğlum?
Aa!
Lan lan
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ayrıl ayrıl. Aziz Aziz yardım et.
oğlum
Aziz Aziz.
Ne oluyor?
Aziz destek.
Herkesi öldürün, herkesi öldürün, bunu alırız.
oğlum vallahi karıştırırım ha ortalığı. Vallahi
Ulan lan. Aa, ben de öldüm. Azizler komiserini kesiyor. <laughs> Bir dakika ne oluyor? Oğlum dağıtırım lan orayı.
Ulan oğlum. Oğlum HR cap yok lan.
Buradan çok
Aa.
Beyler bu şakaydı. Şakaydı bu bak şakaydı.
Aa aşağı
Oğlum siz